Ben taşrada
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca yaptığı Rahmet Akşamları programı ünlü sanatçı Aykut Kuşkaya'yı ağırladı.
evi için, dostun evi gönüllerdir. Geldiğimde
Büyükşehir Belediyesi tarafından Kültürpark'ta yapılan ve büyük bir ilgi gören Rahmet Akşamları bu yılda coşkuyla kutlanmaya devam ediyor.
diyemezsin demedim mi?
Büyükşehir Belediyesi tarafından Kültürpark'ta yapılan ve büyük bir ilgi gören Rahmet Akşamları bu yılda coşkuyla devam ediyor. Mehmet Bilir'in Kur'an-ı Kerim ziyafeti ve Ahmet Çalışır'ın ilahi konseriyle başlayan Uğur Demirci, Grup Dergah, İsmail Coşar'ın Kur'an ziyafeti, İbiş Peygamberi Öğreniyor isimli gösteriyle devam eden Rahmet Akşamları'nın hafta sonu konuğu Aykut Kuşkaya oldu. Kültürpark Amfiteyatro'daki konserde Aykut Kuşkaya, "Ramazan geldi, hoş geldi, safalar getirdi, sofralarımıza bereket, hanelerimize huzur, gönüllerimize ferahlık, dinginlik, birazcık da merhamet getirsin inşallah" sözleriyle başladığı konserinde birbirinden güzel eserlerini söyledi.
Büyüdüm, çocuk oldum, arkadaşlar buldum. Bilirsiniz ilk çocukluk telaşı.